Dizi Yorumluyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Büşra. Bu hafta Şakir Paşa Ailesi dizisinde neler olacak? Hangi gelişmeler gerçekleşecek? Şakir Paşa Ailesi dizisinin yeni bölümünde neler olacağını merak edenler için detaylı bir analizle karşınızdayız. Öncelikle bu diziyi çok seven izleyicilerimizin desteğini hissetmek için beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Şakir Paşa Ailesi izleyicileriyle buluştuğu ilk günden itibaren büyük bir ilgi topladı. Ancak ne yazık ki dizimizin peşini talihsizlikler bir türlü bırakmıyor. Dizinin çekimlerinin yapıldığı köşkte çıkan yangın sonucu mekan tamamen kül oldu. Bu üzücü olay dizinin heyecan dolu hikayesine ara verilmesine neden oldu. Tam da olayların hız kazandığı bir dönemde böyle bir aksilik yaşanması hem izleyicileri hem de ekibi derinden etkiledi. Ancak moralimizi bozmaya gerek yok. Çünkü dizinin yeni bölümüyle heyecan yeniden doruk noktasına ulaşacak. İsmet gördüğü olaylar yüzünden kendisini çok zor bir durumun içinde bulacak ve bu çıkmazdan nasıl kurtulacağı büyük bir merak konusu olacak. Şakir Paşa ise Anesi'nin etkisi altına girerek onun peşinden sürüklenecek. Anesi kocası Cevat'tan intikam almak için karmaşık ve entrika dolu bir dünyaya adım atacak. Hikaye bu noktadan sonra çok daha karışık ve sürükleyici bir hal alacak. Anlayacağınız üzere Şakir Paşa Ailesi dizisinde kıyamet kopacak ve olaylar hiç beklenmedik şekilde gelişecek. Umarız dizinin üzerindeki kara bulutlar en kısa sürede dağılır ve bizler de bu muhteşem yapımı heyecanla izlemeye devam edebiliriz. Yeni analiz videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Şakir Paşa ailesi ile ilgili tüm detayları öğrenmek için bizleri beğenmeyi, takip etmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.